Çıktığı şokunu üzerinden atamadan Zehra ile kertenkelenin yaşadığını öğreniyorum arkadaş. Ama ben sana demiştim, ben sana dedim. Tamam mı kardeşim? Bu maskeli kız Zehra Şanlı, ay yıldızlı adam da kertenkele diye. Ama sen bana hiçbir zaman inanmadın. Ya o değil de şimdi emniyet müdürü diyor ki gidin bunları yakalayın getirin. Ya yakalayın getirin en kısa sürede de nasıl yakalayıp getireceğiz? Acaba diyorum ki bu senin müezzin Akıncı bize yardımcı olur mu? Gerçi benimki de soru. Akıncı müezzin niye bize yardımcı olsun? Niye gitsin Ziya hocasını şikayet etsin, ele versin? Nasıl yakalayacağız birader bunları? Yüzlerini de değiştirmişler. Hayır, ikisi birden yüzünü değiştirmiş. Bari birisi yüzünü değiştirmemiş olsaydı o kanal üzerinden giderdik. Şimdi yüzünü acaba komple mi değiştirdi? Kulak mı aynı, burun mu aynı bilmiyorum ki. Komple yüz mü taktılar buna? Oğlum sen niye konuşmuyorsun lan? Emniyetten buraya gelene kadar ağzını bıçak açmadı ya. Neyin var senin oğlum? Ha? İyi misin?
Ne diyeyim ki ben sana Yılmaz? Ha? Ne diyeyim? Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen bana hiçbir şey deme birader. Öyle mal mal mak. Olayları ben çözeceğim. Kardeşim hadi. İyi geceler. Eşlik ettiğin için çok sağ ol. Tamam mı? Hadi. Hadi iyi geceler.
Eyvallah.
Ne yapacağız şimdi ya? Tam birbirimize kavuşmuşken bu da nereden çıktı?
Kardeşim. Geç oldu da hadi. Hadi iyi geceler.
Polise yakalanmamalıyız. Yoksa ikimizi de içeri atarlar.
Murat. Murat. Murat.
Ha ne oldu? Duymadım ben, anlamadım.
Birader duymazsın çünkü dinlemiyorsun. Kulağın kafan burada değil. Diyorum ki geç oldu. Evin yurdun yok mu senin ya? Bas git hadi, geç oldu bak yol uzun.
Tamam oğlum gidiyoruz, yemedik evine ya. Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler Murat. Hadi.
Oğlum gidiyorum dedim ya.
Ya hadi abi hadi.
Bak bana sesini yükseltme, ümüğünü sıkarım seninle.
Tamam kardeşim iyi geceler.
Hala üstü. Hadi abi.
Hadi abi. Ulan çakal. Ben bilmiyor muyum senin gelip burada Zeynep'i görmek istediğini? Açar mıyım lan ben sana bu kapıyı? Sabaha kadar nöbet tutacağım.
Ulan polisin ikimizin de peşinde olduğunu ben Zehra'ya nasıl söyleyeceğim şimdi? Of lan of. Haydi bismillah.
Ne yaptın? Kurtardın mı Hicabi'yi?
Kurtardım bir tanem.
Kahraman sevgilim benim.
Ee? Nerede benim dürümle şalgam? İnanmıyorum ya.
Unuttun mu yoksa?
Ne oldu Ziya? Bir şey mi oldu?
Zehra.
Ne oldu Ziya?
Polis ikimizin de yaşadığını biliyor. Yılmaz peşimizde. Çok dikkatli olmalıyız bir tanem. Çok.
Ne? Günaydın Ziya.
Günaydın Zehra. Elini tutayım. Heh, tamam. Bak şimdi kırk sekiz saat uyurum biliyor musun? Vallahi uyurum.